Herkese iyi geceler. Serimize tekrar en baştan koçlarla başlayarak devam ediyoruz. Bu arada koçlar büyük balığı yakalamışsınız. Hayırlı olsun şimdiden. Önünüzdeki on beş gün boyunca böyle beklediğiniz kredi, para, işte gelecek olan, gelmesi gereken miras, önceden kazanılmış fakat alınmamış hakların gelmesi, sizi ferahlatacak, rahatlatacak, artık bu hani paradır, sevgilinizden beklediğiniz bir haberdir, olacak olan bir işinizdir, bir başvurunun sonucudur. Ne varsa yani on beş günlük süreç için kapattığım için on beş günlük süreçte sizinle beraber oluyor. İnşallah diyelim biz tabii. Ayrıca onun da haricinde aile içinde sıkıntılı durumlar, akrabalık ilişkilerinde akrabalarla uğraşabileceğiniz, işte bizlerden yakın akrabalarınız, ondan sonra kaza durumu, sıkıntı, kavga, dedikodu, hakkınızda yapılan bir lafın tekrar önünüze düşmesi gibi durumlar. Hani gerçekten koçların bu aralar bu ikili ilişkilere, akrabalık ilişkilerine dikkat etmeleri gerekiyor. Bir müddette lütfen ağzınızdan çıkan kelimelere, söylediklerinizde, hakkında söylenenler, yani hakkınızda söylenenlere karşı verdiğiniz cevaplara dikkat edin. İş yerinde tatsızlık, huzursuzluk, iş yerinde sizin çekemediğiniz, sizin kıskandığınız ya da sizin sevmediğiniz biriyle alakalı problem ve bu problemin sonucunda sizin zarara uğramanız, sizin zarar görmeniz söz konusu. Bu zararın öfkesinden de önünüze baktığınızdaki balıkları kaçırma, fırsatları kaçırma, fırsatları yakalayama durumu mevcut. Seyahat yapabilirsiniz. Yollarınız açık, güzel böyle tatil yerlerine, güzel dinlenebileceğiniz, eğlenebileceğiniz yerlere yolculuklar gözüküyor. İşle alakalı değil ama tamamen bireysel yolculuklar. Evli olan koçlar. Evler gergin. Evet, parasal anlamda beklediğiniz her şey yoluna gidiyor ama ikili ilişkileriniz ve ev hayatınızda biraz gerilmeler var. Daha anlayışlı olmaya, dilinizi biraz daha tutmaya ve biraz daha hataları tolere etmenize önereceğim. Öyle diyeyim artık. Safra problemleri, böbrek, idrar yolları, diz kapağı ağrıları, gözle alakalı problemler, bunlar da söz konusu. Lütfen bunlara da özen gösterin. Olmazsa olmazdı. Yalnız olan koçlar, R harfi, A harfi, E harfi hayatınıza insan geliyor. Yolla alakası olan, yolla ilgisi olan. Şimdiden müjdeler. Su grubu yüksek ihtimal. İnşallah hayırlı olur. İyi geceler.